Herkese tekrardan kocaman bir merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz de yerindedir. Bugün sizlerle birlikte benim Instagram'dan da görmüş olduğum kapalı hamburgeri yapacağız. İstediğiniz kadar kıyma kullanabilirsiniz. E, bu kişi sayısına da bağlı, sizin isteğinize de bağlı. Ben çift katlı iki kişilik hamburger yapmak istedim. Fakat benim hamburger e, köftelerim birazcık büyükçe oldu. İçine istediğiniz kadar baharat, bir yumurta. Ben kendi yapmış olduğum galeta unundan da koymayı tercih ettim. Elimden geldiğince evde ne kadar baharat varsa hepsinden attım ve gerçekten tadını giderek de güzelleştirdi. E, dört eşit parça ayırdıktan sonra güzelce onları yayvan şekilde elimde açtım ve e, kızgın tavaya attım. En önemli noktalarından biri bu. Diğeri ise üzerine gördüğünüz gibi baskı uygulamakmış. Baskı uyguladığınızda önü ve arkası eşit şekillerde böyle rengi güzel bir şekilde pişiyormuş. Bu da benim e, aşçılardan e, gördüğüm bir püf noktaydı. Üzerine sos olarak birazcık mantar soteledim. İçine azıcık da köri attım. Körili mantarımı da göreceksiniz birazdan. Hamburgerimin en üst kısmına koydum. Peynir olarak ben kaşar peyniri tercih ettim. Fakat sizler cheddar ya da istediğiniz herhangi bir peyniri koyabilirsiniz. Eriyen peynirlerin hepsinin çok iyi gideceğini düşünüyorum bu tarifte. Hamburgerimizi güzelce hazırladıktan sonra üzerine içindekiler dışarı çıkmasın diye e, minik bir lavaş parçası daha kesip koydum ve yanlarını böyle birbirlerinin üstlerine kıvırarak lavaşımı üstüne doğru katladım. Size de böyle ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Şimdi biz bu e, katladığımız lavaşımızın altını üstünü kızartacağız ki hem birbirlerini tutsunlar hem de çok daha güzel olsunlar. E, ben birazcık üzerine ağırlık koydum ki iyice kızarsın. Fakat bir tarafını fazladan kızartmışım. Siz benim gibi unutmayın. Şimdi ise o çıtır sesi dinleyelim. Bizim çok beğendiğimiz aşırı doyurucu bir tarif oldu. Sizler de denerseniz bana Instagram üzerinden ya da YouTube üzerinden ulaşıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalımı desteklemek için beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.